Dilan ve Engin Polat çiftiyle beraber toplam on iki kişi kara para aklamak, vergi kaçırmak ve örgüt kurmak suçlamalarıyla sevk edildikleri hakimlikçe tutuklandı. Polat çifti adliyedeki sorgudaysa aylık gelirlerini yüz elli ila iki yüz bin lira olarak beyan etti. Dilan Polat şirketlere para giriş çıkışıyla eşi Engin Polat ve muhasebecilerinin ilgilendiğini söyledi. Ağlayarak sadece reklam yüzü olduğunu öne sürdü. Savcılık tutuklama talebiyle hazırladığı sevk yazısında şüpheli Ahmet Gün'ün kendine ait tasfiye halindeki beş şirketten Dilan Polat'a ait firmaya bir mal alış satışı olmadan para gönderdiğine yer verdi. Dilan Polat sorguda bir ara baygınlık geçirdi. Kardeşi Sıla Doğu ile birlikte Silivri'de bulunan Marmara Cezaevine getirildi. Polis ekipleri eşliğinde minibüsten indirilen Dilan Polat'ın gözyaşları içinde cezaevine girildiği görüldü.